Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mutfakla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Etlerin kralı olan antrikot pişireceğiz bugün sizlerle birlikte. Biz bunlar için gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Haydi videomuza geçelim şimdi. Bunun için antrikotlarımızı aldık. Çok güzel dinlenmiş et olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi antrikotlarımız yaklaşık 275-300 gram ağırlığında ve yaklaşık 1,5 santim kalınlığında kestirdik biz bunları. Gördüğünüz gibi bu şekilde 3 parça aldık. 1,5 santim kalınlığında, yani 1-1,5 parmak kalınlığında kestirdik biz bunları. Etimizi de bir gün önceden aldık ve bir güzel dinlendirdik ve marine etmeden bir saat önce de çıkartıp oda sıcaklığına gelmesini bekledik. Bu çok önemli arkadaşlar. Etlerin soğuk olmaması gerekiyor marine ve pişirme kısmında. Şimdi bunların işlemine, marine etme aşamasına geçelim. Etlerimizi burada yağlayacağız. Şöyle. Arkadaşlar, yağ tercihini ben iletkenliği zeytinyağına göre daha hızlı olmasından dolayı, bana da mantıklı geldiğinden dolayı ayçiçek yağıyla yapıyorum. Birçok videoda bu zeytinyağı da olabilir, ayçiçek yağı da olabilir deniyor. Ama ayçiçek yağının kızartmadaki iletkenliği daha fazla olduğu için biz ayçiçek yağını tercih ettik şimdilik. Bunun tabii ki damak zevkine, herkesin damak zevkine göre değişir bu durum. İsteyen zeytinyağı da kullanabilir. Biz bunu da karar kıldık ve bu şekilde yağlayacağız etimizi. Etlerimizi marine ederken arkadaşlar bu arada tavamızı da açalım. Döküm tavamızı yüksek ısıda 4-5 dakika boyunca ısıtmamız gerekiyor. Çünkü et sıcaklığı seviyor. Bu yüzden de tavamızı da bu arada hazır hale getirelim. Tavamızın sıcaklığını nasıl anlarız arkadaşlar hazır olduğunu eti pişirmeye? Şöyle elinizi buraya koyduğunuzda 3 saniyeden fazla tutmamanız gerekiyor ki biz şu anda yeni açtık. Etlerimizi marine edelim. Bu arada etlerimizi marine ederken de yağlama işlemimiz devam ediyor. Yağlama işlemimizi yaptık. Etlerimizi şimdi gerekli olan malzemeler arkadaşlar: tane karabiber, deniz tuzu pişirmeden önce şu an marine ederken kullanacağız. En sonunda da piştikten sonra soslarını vermek için de bolca tereyağı, kekik, biberiye ve sarımsakla da tam bir lezzet şölenine dönüştüreceğiz etimizi ve piştikten sonra bunu da tekrar marine edeceğiz, harmanlayacağız. Ondan sonra servisimize hazır olacak. Şimdi biz etlerimizi yağladık. Tuzumuzu atalım. Deniz tuzu kullanıyoruz arkadaşlar.
Karabiberimizi de bol bol sıktık. Evet arkadaşlar, tavamızı kontrol ediyoruz. 1, 2, 3 ve evet 4 demeden tavamız eğer bizi elimizi yakıyorsa tavamızda eti pişirmeye hazır. Şimdi sıra geldi etlerimizi pişirmeye arkadaşlar. Etlerimizi şöyle alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel. 1. Evet arkadaşlar, duman olacak arkadaşlar. Dumanın çıkması normaldir. Bu ısının iyi olduğunu ve etlerin güzel pişeceğini gösterir. Etleri koyduktan sonra fazla dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Hatta hiç dokunmuyorsunuz. Şöyle. Ve etimizi şimdi ikişer dakika, eğer pişme derecesine göre etinizi burada bekletebilirsiniz. Az pişmiş, çok pişmiş ya da orta derecede pişmiş şeklinde ayarlayabilirsiniz. Eğer orta ve üzeri bir pişik et yemek istiyorsanız 2 ila 2,5 dakika arasında bir yüzünü, diğer yüzünü de 2 ila 2,5 dakika, toplam 5 dakika içinde etinizi pişirip servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, etimizin yaklaşık bir yarım dakika oldu. Farkındaysanız ete hiç dokunmuyorum. Etle hiç oynamıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etlerime dokunmuyorum ve etlerimiz gördüğünüz gibi kızarmaya başladı. Yukarıya doğru gidiyor. Bakın görüyorsunuz. Bakın etlerimiz az ya da çok pişmiş olarak ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi bakın görüyorsunuz. Çok güzel pişiyor. 2 dakikamız dolmak üzere neredeyse. Dediğim gibi orta ya da çok pişmiş isterseniz ona göre zamanı tutmanız gerekiyor. Bu çıkan dumanlar da gayet normal. Çünkü 3 tane eti aynı anda, antrikotumuzu aynı anda tavaya koyduk. Ve 2 dakikamız doldu. Arkadaşlar bakın etlerimiz hiç yapışmadı. Öyle bir marine ettik. Etimiz hiç yapışmadı. Şöyle kaldırıp gördüğünüz gibi. Şimdi diğer yüzüne geçtik etlerimizin. Arkadaşlar etler ilk önce diğer bir yüzü pişerken Pişerken et şekil bozukluğuna girdiği için şuralarını hafif bastırabilirsiniz. Şöyle. Ama çok da oynamayın. Bırakın eti kendi haline pişsin. Sonuç itibariyle o sıcaklıkta pişecektir zaten. Yine 1-2-2,5 dakika arasında bunları şu anda pişireceğiz arkadaşlar. Bu arada ikinci yüzü çevirdik. Diğer bir hazırlığımızı yapalım. Buna tam bir lezzet şölenine dönüştürmek için bol tereyağı, nane, pardon nane dedim arkadaşlar, yanlış söyledim, kekik ve biberiye. Arkadaşlar biberiye koyuyorum. 3 dilimlik malzeme için koyuyorum ben bunu. Ve sarımsak arkadaşlar. Sarımsakları elinizle ezip de atarsanız lezzetini daha çabuk verecektir ısınırken. Sarımsaklarımızı da verdik. Dinlendirmeye alacağız bu tavamızı, etlerimizi ve burada sosumuzu hazırlayacağız. Bu etlerimizi kenarda dinlenmeye alırken burada bu sosumuzu hazırlayalım. Arkadaşlar evet, bu da hazır. Arkadaşlar kalan malzemeye isterseniz mayalı ekmeğinizi banıp da yiyebilirsiniz. Harika olacağını düşünüyorum. Etlerinizin üstüne şöyle gezdirebilirsiniz. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Evet. Üçüncü parçamız da hazır.
Evet. Orta istiyorduk. Orta ve üstü arkadaşlar. Ve şimdi etlerimizi 4-5 dakika dinlendirdikten sonra yemeğe başlayacağız. Çünkü et bu arada kendini, lezzetini vermeye hazır hale geliyor arkadaşlar. Onun için 4-5 dakika kadar bekleyeceğiz ve sonra yemeğimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, etimizi 4-5 dakikada dinlendirdikten sonra bakalım dedikleri gibi wow diyebileceğimiz bir lezzeti olacak mı? Çok güzel. Şu gördüğünüz gibi etimiz. Bakın. Orta pişmiş bir et arkadaşlar. İşte. Evet arkadaşlar. Benim sizlere gösterebileceğim video bu kadar. Antrikot pişirme ile ilgili. Lezzetiyle ilgili de tabii tadına bakayım isterseniz. Tadına bakayım, size tadıyla ilgili de bir küçük bir ipucu vereyim. Arkadaşlar, bence bunu denemelisiniz. Gerçekten şaka yapmıyorum ama gerçekten lokum tadında bir et olmuş arkadaşlar. Yani antrikot şu anda hakikaten söyledikleri gibi etin kralı arkadaşlar. Sizlerin de bunu yapmasını ve pişirmesini tavsiye ediyorum. Sizler de kendi damak zevkinize uygun bir yöntemle etinizi pişirip yiyebilirsiniz. Benim sizlere videom bu kadar. Umarım sizler de kendi damak zevkinize göre antrikotlarınızı pişirir ve yersiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Verdiğiniz destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar.